Merhaba dostlar, Allah'ın selamı üzerinize olsun. Bu dersimizde Şaban ayının namazı nasıl kılınır uygulamalı bir şekilde inşallah sizlere paylaşmak istiyoruz, aktarmak istiyoruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın överek benim ayımdır dediği Şaban-ı Şerif'ten bahsediyoruz. Bu Şaban ayında belirli ibadetler var, çok sevap. Mesela okunacak tesbihler anlatmıştım size. Tutulacak oruçlar, oruçların faziletleri, bir de namaz. Namaz da çok önemli. İnşallah. Şaban ayında mesela ilk günü, ilk gecesinin namazları var. İnşallah bunlardan size bahsedeceğim. Şaban-ı Şerif'in ilk gecesinde kardeşler birinci rekatta bir elham, 5 kul huvallahu ahad okumak suretiyle, yani ikinci rekatta dilediğinizi okuyabilirsiniz Fatiha'dan sonra. Bu şekilde 12 rekatlık bir namaz var. O kadar güzel fazileti var ki bu namazın. Buyruluyor ki Allahu Teala bu 12 rekat namazı kılana Şaban-ı Şerif'in ilk gecesinde bu namazı kılana Allahu Teala 12.000 şehit sevabı verir. Allah Allah. Ve kendisine bu kadar sene ibadet sevabı yazılır. Annesinden doğduğu gün gibi hatalardan arınır. Allahu Teala hatalarını, kusurlarını affu mağfiret eder diye buyruluyor. Ve 80 güne kadar üzerine hiçbir hata yazılmaz. Bu ilk gecesi. Niyet ettim ya Rabbi senin rızan için Şaban-ı Şerif'in ilk gecesinin namazını kılmaya deriz. Allahu Ekber. Niyet alırız. Ellerimizi bağlarız. Subhaneke'yi okuruz. Subhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmuk ve teala cedduk ve la ilahe gayruk. Euzu besmele çekeriz kardeşler. Ondan sonra Fatiha-i Şerife okuruz. Elham. Sonra 5 tane Kul huvallahu ahad okuruz. Ondan sonra Allahu Ekber deyip rükûya varırız. Subhane Rabbiyel Azim, Subhane Rabbiyel Azim, Subhane Rabbiyel Azim. Ondan sonra Semi Allahu limen hamide, Rabbena lekel hamd, Allahu Ekber. Secdeye varırız. Subhane Rabbiyel A'la, Subhane Rabbiyel A'la, Subhane Rabbiyel A'la. Allahu Ekber. Ara oturuş. İkinci secde. Allahu Ekber. Subhane Rabbiyel A'la, Subhane Rabbiyel A'la, Subhane Rabbiyel A'la. Allahu Ekber dedik. İkinci rekata kalktık. İkinci rekatta herhangi bir sureyi okuyabiliriz. Şu ilk rekatta İhlas okuduğumuz için ikinci rekatta da Felak suresini okuruz.
Uygun olması babında. Euzu değil. Besmele çekeriz. Bismillahirrahmanirrahim. Elham'ı okuruz. Kul e'uzu bi rabbil felak. Mesela okuyalım. Ondan sonra rüküye gideriz. Ondan sonra doğruluruz. Sonra secdeye gideriz. Otururuz. İkinci secdeyi yaparız. Otururuz. Kade-i ahiredeyiz. Ettehiyyatü, salli, barik, Rabbena, Rabbena firli dualarını okuruz kardeşler. Ondan sonra Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. İki rekatı kıldık. Aynı bu şekilde 2, 2, 2, 2 devam ederek kardeşler 12 rekat kılarız. Ondan sonra elimizi açarız, Rabbimiz Teala'ya dua ederiz. Deniliyor ki bu namazı kılan kişiye 12.000 şehit sevabı var. 12.000 şehit sevabı. Annesinden doğduğu gün gibi temiz bir şekilde çıkar. 80 güne kadar da hiçbir kabahat, hiçbir hata üzerine yazılmaz. Şaban-ı Şerif'in ilk gününün namazı var. O da 2 rekat. Her rekatta bir tane Elham, 10 Ayetül Kürsi, bir de Şehidallahu okuruz. İkinci rekatta yine aynı şekilde. Fatiha, 10 Ayetül Kürsi, bir tane Şehidallahu ayeti. Şehidallahu ennehu la ilahe illa huve vel melâiketu ve ulul ilmi kaimen bil qist. La ilahe illa huvel azizul hakim okuruz. Diyor ki bu namazı kılana cennette hiçbir gözün görmediği, hiçbir kulağın duymadığı, hiçbir beşerin kalbinden geçmeyecek, aklından geçmeyecek nimetler verilir. Mahşer korkusundan emin olur. Ya mahşer korkusundan emin olur. Hocam 3 aylarda yapılan ibadetlerin önemi çok büyük. Biiznillah. İslam alemi özellikle 3 aylarda ibadetlerine, tavırlarına, söz ve hareketlerine dikkat ederek Ramazan'ın ruhuna yakışır bir şekilde davranmalıdır. Bu aylarda ibadet yapmak Allah'ın belirli günleri yüceltmesi, dua kapılarını açması ve kulundan dua etmesini beklemekten geçer. Cenab-ı Allah duada fazla ısrar edenleri sever buyruluyor.
Yani Şaban-ı Şerif'in Allahu Teala kullarına çok acıdığı, merhamet ettiği için bu ayda da bazı günlere, bazı gecelere, bazı aylara kıymet vermiş. İşte bu zamanlarda yapılan dua ve tevbeleri kabul edeceğini bildirmiş. Kullarının çok ibadet yapmaları, yalvarmaları, dua ve tevbe etmeleri için bu zaman dilimlerini sebep kılmıştır. Halk arasında 3 aylar olarak bilinen Recep, Şaban ve Ramazan aylarını da kullarının yalvarmaları, dua etmeleri, tevbe etmeleri için sebep kılmıştır. Bu mübarek aylar Şaban-ı Şerif ayına Peygamberimiz çok önem vermiş. Ya ilk gün kılınan namaz, az önce anlattım size. Şaban-ı Şerif benim ayımdır diyor ya. Şaban aynı zamanda günahları temizleyendir buyuruyor Peygamberimiz. Şaban-ı Şerif'in kadrini, kıymetini, değerini yüceltiyor aleyhissalatu vesselam. Kardeşlerim, değerli dostlarım, Allahu Teala bu güzel gecelerin, şu mübarek ayın nurundan, feyzinden en güzel şekilde istifade etmeyi biz kullarına ihsan eylesin İnşallah. Nasip buyursun Rabbim. Dostlar, kanalımızın katıl butonunu aktif ettik. İnşallah bize destek olmak için kanalımıza abone olun, videolarımızı beğenin, bize dua edin. Çok önemli, dualarınızı çok önemsiyorum ve yine katıl butonuna tıklayarak bize destek olun inşallah değerli kardeşlerim. Allah yar ve yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.